Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Son e, kutumuzu açacağız. İlk önce sağdaki tabletten başlayacağız. Evet, açıyorum. Hayattaki minimum şansım. Tamam.
O güzel çıktı.
Şimdi sen aç dedim.
Hayır hayır.
Sen aç.
Dur. Bunu mu açayım?
Aha.
Açtım. Süper Ender.
Uyutuyorsun sen.
Ya. Neyse. yüz altın.
Gizemli falan çıkmadı arkadaşlar.
Aynen destansı efsane.
Şimdi efsanevi açacağız.
Evet, efsaneviye geldik. İlk sen aç.
Açıyorum. Kardeşimde de var.
Evet, bende de var.
Bismillah.
Haydi inşallah güzel bir şey. Haydi karakter.
Allah.
Karakter.
Oy!
İkizler.
İkizler! İkizler!
İkizler.
Oy!
Larry ve Larina.
Çok iyi la.
Oha çok iyi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı iyi. Tabii şimdi kırıldı bir like alırım. Bizim e, kardeşimden bakacağız.
Şimdi ben açıyorum. Allah bir şey, bana da böyle güzel bir şey çıkar ya.
Geliyor.
Hadi. Kim lan bu?
Nita'nın şeyi çekti.
Ya.
Ama sanki güzel bir şey. Koş.
E işte neyse.
yedi yüz gün. Şimdi kupa yoluna geçeceğiz.
Evet, kupa önüne geçeceğiz.
Ben başlıyorum yedim. Kardeşim benden daha fazla kupa. Ben okuldan geç çıktığım için daha fazla kaçıyor. Ve bugün ayrıca Frank'ı da alacağız arkadaşlar. Ne geliyor?
Adam tüm şansını zaten az önce kullandı ki.
Yok be. Şimdi sen aç bakalım.
Açtım. Hadi lütfen bana şundan güzel bir şey ya.
Tamam, şimdi sıra bende. Ee, ilk önce bir Frank alalım. Evet arkadaşlar, Frank geldi. Frank. Frank. Şimdi bakalım başka ne gelecek.
Şurada.
Basılabilir misin?
Mortis seç bence, ben Mortis.
Bence de Mortis seçeceğim. Abi Tara var, ben geneyi seçeceğim.
Ne?
Sakın sakın gül diye.
Çok güldük. Oha.
Tamam, seçiyorum. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Geliyor.
Bas. Bas bas bas.
Aa, kötü çıktı.
Ben basıyorum.
Bakalım sana çıkacak.
Bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum.
Kötü çıktı.
Bir daha basıyorum. Bok çıktı.
Evet arkadaşlar. Ee, kutu açılımımız bu kadardı. Başka kutumuz kalmadı. Gördüğünüz gibi. Karakterlerimiz de var. Hemen karakterlerimizi de gösterelim.
Arkadaşlar yani rezil rüsva.
Rezil. Benim karakterlerim böyle on yedi tane karakterim var.
Oğlum ikizler çıkarttı şunu ya.
Zeki, Colt. Dur bir dakika. Yiğit. Brock. El Primo falan. Ben söylememe gerek yok adlarını. Bonnie falan.
Ve
Evet arkadaşlar, ben karakterlerim bu kadar. Bir de kardeşimin karakterlerine bakın. Kardeşim de Sandy var. Sandy. Sandy, Frank, Colt, Sally var. Dynamike B, Ames, Brock, Brock, El Primo, Rosa, Nita, Bull, Poco, Jessie, Zeki. Bir de sekiz bit ve Daryl var. Kardeşimin savaşçısı da on yedi. Benim de on yedi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.